Her şey. Aslında Tolga ile biz eşlerimiz sayesinde tanışıyoruz. Eşlerimiz aynı yerde çalışıyor.
Evet, Songul Hanım'la beraberiz.
Benim 5 yıl
Az önceki görüntü YouTube kanalına ait bir görüntüydü.
bu süreçte Tolga'ya destek vermeye çalışıyorum. Tecrübelerimi aktarmaya Çok teşekkür ederim hocam.
Hayırlı olsun. Evet, çok zevkli bir iş. Tabii ki ben kısaca yine seni tanıtayım. Songul Hanım daha öncesinden de tanıştığımız, reflü ameliyatı nedeniyle 12 sene önce tanıştığımız, 5 yıl önce de sleeve gastrektomi oldu. 30 kilo verdi. 5. yılda iyi duruyoruz. Birazcık bir 7 kilo kaçağımız var. Yani kaçak derken bu kaçak lafına da hiç sevmiyorum ama tüpmide kaçağı <laughs> yok.
Biraz daha alayım.
7 kilo fazlalığı var. 23 kilo kadar vermiş durumdayız. Tabii ki daha iyi olması konusunda Songül'le konuşurken, rehabilitasyondan bahsederken, takipten bahsederken YouTuber olduğunu kabul ediyorum ben seni. Nereden aklına geldi 5. yılda tüpmide konusunda bir YouTube sayfası açmak?
Hocam şimdi sizin bu rehabilitasyon meseleniz var ya, hep benim gözümü korkuttunuz. Korkmalısın, kilo almaktan korkmalısın. Evet, ben gerçekten korkuyorum ve 5-6 kilo almaya başlayınca YouTuber olmaya karar verdim. Kamera önünde olduğumda sanki daha fazla dikkat edecekmişim ve bu işe tekrar gönlümü verecekmişim gibi hissetmeye başladım. Böyle başladı hikaye.
Bu harika bir gerekçe. Çünkü bir hedefin olacak. Hep biz motivasyon diyoruz ya. Benim de gördüğüm o. İnsanlar bizim takip programımızdaki biliyorsun psikolog var, diyetisyen var, fizyoterapist eklendi, dahiliye takibi var. Bunlardan çok etkilenmiyorlar. Yani etkilendikleri şey ameliyat olup bir mucize dokunuş, o kilo verdikleri 1,5 yılın hayat boyu öyle devam etmesini istiyorlar. Yani hayat tarzı değişikliği olmuyor.
Ama öyle olmuyor.
O yüzden büyük bir tecrübesi. 5. yıldasın. 5. yılda geriye doğru baktığında keşke dediğin, yani hep bunları konuşuyoruz tabii de 5. yılda YouTube sayfası açmanın nedeni de olduğunu biliyorum. Galiba sporu çok denedik ama sakatlandı, değil mi? Spor bilincin var aslında.
Evet. Çapraz bağımı koparttım. Yani hep aşırı spor yapmaktan.
İşte, O yüzden biz fizyoterapi diyoruz. Yani spor değil de çok kilolu bir insan 30 kilo verdikten sonra fizyoterapi ağırlıklı spor diyoruz. O önemli. İkinci nokta tabii ki bir iş hayatında var. Yoğun geçen hem eşinin hem senin. Tabii bir de araya da Covid girdi. Bunlar hep zorlayan faktörler. Yani konsantrasyonunu bozuyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani pandemi sürecinde zaten başladım kilo almaya.
Hı hı.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Motivasyonumu nasıl arttırabilirim? Dedim ki en iyisi ben gerçekten kamera önünde olmalıyım. Tolga ile birlikte, ortağımla birlikte bu yola baş koyduk.
Hı hı.
O kilo verme sürecinde daha yeni başladı. 7 ay oldu. Ben 5. yılımdayım ve kilo almadan fit bir şekilde hayatımıza devam etmek istiyoruz. Sizin de desteğinizle.
Evet. Şöyle yani ilk 1,5 yıl hani balayı dönemi herkes ne yapsa etse kilolar gidiyor. Kilolar veriliyor.
Ama o 1,5 yılı çok iyi değerlendirmek gerekiyor ki bizim bütün bu kanaldaki videoları seyrederlerse ve sizi de takip ederlerse bence bu konuyu daha iyi anlayacaklar. O 1,5 yılı çok iyi değerlendirenler çok başarılı oluyor. İyi değerlendiremeyenler %20'si geri kilo alıyor. Yani 30 kilo almışsa 10'unu geri alabiliyor. %20 bayağı bir rakam. Ama diğer taraftan da sadece diyetlerle bu işle uğraşanlar %3 başarılı. Ameliyat elbette büyük bir fark atıyor. Ama esas ondan sonraki rehabilitasyonu iyi yaparsanız başarı çok yükseliyor.
Harika. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok değerli. Niçin varız? Bu kanalı niye açtık?
Evet.
Bizim gibi ameliyat olmuş ya da ameliyat olmayı düşünen hastaları bilinçlendirmek için ve paylaşımlarda bulunmak için bu platformda varız.
Tecrübesiyle eminim ki başarılı olacaksınız. Çünkü dediğim gibi ilk 1,5 yıl çoğu insan kendini başarılı addediyor. Önemli olan 5 ve 10. yıl. İnşallah kanalınız hayatta kalır. 10. yılı da konuşuruz.
İnşallah, inşallah hocam.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bence 10.